Merhabalar, ben operatör doktor Onur Kulaksızoğlu. Beyin, omurilik ve sinir cerrahisi uzmanıyım. Korse takmak, doğru bildiğiniz yanlışların aslında en sık sorduğunuz soruların başında geliyor. Neden korse takıyoruz? Yani omurga kaslarımızı güçlendirmek için mi? Veya duruşumuzu düzeltmek için mi? Tam tersi, aslına bakarsanız omurga kasları güçlenmiyor. Omurga kasları bir bypass yaptığınız için, yani sizin o korseyi taktığınız üstle alt arasında bir köprü kurduğu için sizin o kaslarınızı devre dışı bırakıyor. Eklemlerinizi devre dışı bırakıyor. Biz tedavi amaçlı kullandığımız zaman oradaki o korsenin vermiş olduğu aslında o gücü aşağıya aktarmayla biz iyileşme paternini sağlıyoruz. Ama normal zamanda korse takmak bel kaslarını güçlendirmek yerine zayıflattığı için inanılmaz derecede zarar veriyor. Özellikle uzun dönem takmalarda zaten sizler de biliyorsunuzdur. Ben takmaya başladım, iki aydan sonra çıkartamaz oldum. Onu çıkarttığım zaman kendimde değilim. Resmen hani bir güvensizlikle yolda yürümem bile değişti diyenler var. O korseyle kendinize güveniyorsunuz. Evet, güzel. Bizim onu sağlamamız gereken o hani iyileşme dönemi dışında takıldığı anda sizin psikolojik ve fiziksel olarak bir korse bağımlılığınız ortaya çıkıyor. İstemediğimiz bir şey, asla da önermiyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Korse sizin belinizin e, kaslarını güçlendirmek için değil, tam tersi sadece doktor tavsiyesiyle kısa süreli kullanıldığında fayda veren ama kendi aklınıza kafanıza göre böyle uzun dönem kullanmanızı gerektiren bir aparat değildir.